Akrep yükselenler dikkatler üzerinizde. Kişisel imajınız, kimliğiniz ve hayat hedeflerinizi temsil eden birinci eviniz Akrep Burcu'nda derin bir yoğunlukla parlıyor. Bu dönemde kendi kimliğiniz ve dış dünyaya yansıttığınız enerji ana konunuz haline geliyor. İçgüdüsel olarak doğru olanı yapma gücünüz yükseliyor, kozmik enerjiler size rehberlik ediyor. Güneşin Akrep Burcu'ndaki konumu Jüpiter Retro ile üçgen açı yaparak size kişisel hedeflerinizde büyük bir genişleme, şans ve iyimserlik getiriyor, İçsel rehberliğiniz size doğru yolu gösteriyor. Satürn Retro ile de üçgen açı yapması, bu kişisel vizyonunuza kalıcı bir yapı ve sağlam bir sorumluluk katıyor. Merkür'ün Akrep'teki retro hareketi geçmiş iletişim hatalarını veya kişisel imajınızla ilgili yanlış anlaşılmaları yeniden gözden geçirme zorunluluğu getiriyor. Kendinizi net ifade etmeye odaklanın. Venüs'ün Poseidon ile kavuşumu ve Kronos ile üçgeni ilişkilerde ideal bir uyum ve otorite figürlerinden gelen destekleri işaret etmektedir. Akşam saatlerinde Güneş'in Uranüs ile karşıt açısı ikili ilişkilerinizde veya kişisel hedeflerinizde beklenmedik ve ani değişimler yaratabilir. Bu dönemde esnek olmanız önemlidir, içsel dönüşümünüz hızlanıyor. yirmi üç Kasım'da Güneş'in Plüton ile altmışlık açısı kişisel kimliğinizde dönüştürücü ve güçlendirici etkiler vaat ediyor. Bu sizin ruhsal gücünüzü ortaya çıkarıyor. yirmi beş Kasım'da Merkür'ün Venüs ile kavuşumu ilişkiler ve kişisel değerler arasında tatlı bir uzlaşma ve kalıcı bir netleşme getiriyor. Ruhunuzun derinliklerinden gelen gücün size rehberlik etmesini temenni ederim.